Gecenin bu saatinde rahatsızlık verdim ya Gülten. Kusura bakma. Estağfurullah içeri buyur. Yok gelmeyeyim ben. Hayırdır kızım kim o bu saatte? Sibel gelmiş anne. Ha. E gel gel içeri Hı. gir. hayırdır kızım? Karargâhtan eşyalarımı topluyordum da ben. Bunlar da oraya karışmış. Bilenin sizden başka kimsesi yok Ümran teyze. Bir siz vardınız. Bunlar da sizde kalsın istedim. Ahu bu buralarda mı? Buralarda sayılır. O da çok üzgün tabi. Siz de perişansınızdır. Allah'ım hem asabiri. Yani bunu hiç beklemiyordum desem yalan olur. Tamam Bilal sakat adamdı da. Hani. Ölümünün de Ecevit'in elinden olacağını hiç tahmin etmezdim. E kızım sen bilmiyor musun? Bilal yaşıyor kızım, ölmemiş. Ölmemiş, oyunmuş onlar. Ayol Biler sokaklarda geziyor, hiç rastlamadın mı? Ne diyorsunuz ya siz? Nasıl yaşıyor? Yaşıyor işte, ölmemiş. Şaka mı yapıyorsunuz? Kız sana niye şaka yapalım şimdi durup dururken? Sabahtan beri anlatıyoruz, yaşıyor diyorum. Sabah çocuk buradaydı, kahvaltımızı ettik beraber kızım. Ya, ya demin aradı İbo kafası güzel olmuş Bilal'in bize getiriyorum dedi. Hayır hayır. O olmaz. Yaşasaydı mutlaka arardı beni. Niye aramasın ki beni? Orasını bilemeyeceğim. Ya tamam. <laughs> Bakın son kez soruyorum. Allah aşkına bana doğruyu söyleyin. Yaşıyor mu Bilal? Bana bak şu terliği kafana geçiririm. Yaşayıp yaşamadığını anlarsın. Ne biçim şeysin sen be? Anlatıyoruz işte sana yaşıyor, ölmemiş. Ecevit de bunlar oyun kurmuşlar. Anladın mı? Yaşıyor kızım, yaşıyor. Sibel. Sibel. Ya acaba pat diye söylemese miydik? Al şunu, al şunu, al şunu, al şunu. Dursana elini şöyle. Tövbe yarabbim. Sibel. Kızım. Sibel. Hemen bir bulayım ben. Bekle, gelirler birazdan zaten. Ama benim hemen bulmam lazım. Kız sen ne laftan anlamaz şeysin? Otur şuraya, gelirler diyor işte. Çok önemli ama bu İmran teyze. Bilmiyorsunuz siz. Neyi? Ben... Ben var ya. Ee? Bilal'den hamileyim. Aa! Ne diyorsun sen kız? Gerçekten mi? Ay. <gülüyor> <gülüyor> Kusura bakmayın ya, böyle pat diye söyledim ama... ...başka da nasıl söylenir ki bu, değil mi? Ee, şimdi ben babaanne mi oluyorum? Ay, ay Allah'ım, Allah'ım. Ah Bilal de benim evladım sayılır. Onu ben büyüttüm onu.